Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Behzat'ta bulunan Çiğ Köftem'deyiz. Birlikte inceleyelim bakalım bunlar kimmiş, nasıl lezzetleri varmış. Hep birlikte görelim. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, adım Semiha. Ee, yeni açmış olduğum çiğ köftem dükkanında e, müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Semih Hanım, neler yapıyorsunuz burada mesela? Ne gibi hizmetleriniz var? E, internet üzerinden satış yapıyor musunuz?
Evet, Yemek Sepeti e, üyeliğimiz var. Yemek Sepeti'nden sipariş almaktayız. Ee, sonrasında Çiğ Köftem markası adı altında yani zengin menü çeşitlerimiz var. Sadece çiğ köftem değil, çiğ köftem, zeytinyağlı, içli köftelerimiz var. Ee, taco yapıyoruz. Yani menümüz zengin. Şam tatlımız var mesela. Böyle yani.
Peki en çok tutulan lezzetiniz hangisi?
Yani bütün lezzetlerimiz de birbirinden güzel, hepsi de tutuluyor diyebilirim. E, falafelimiz var bu arada, onu söylemeyi unuttum. Dürümleri oluyor, porsiyon şeklinde de hazırlayıp sunabiliyoruz. Güzel farklı lezzetlerimiz var.
Peki ben bu falafeli ilk defa duydum. Bu nedir? Biraz ah- bahsedebilir misiniz?
Bu falafel zaten sadece çiğ köftem firmalarında var. E, nohut köftesi diye geçiyor. İçi humus dolgulu nohut köftesi diye geçer.
Peki Semiha Hanım, ne gibi lezzetleriniz var? Lezzetlerinden bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki e, şu, e, öncelikle çiğ köftemiz, e, takomuz var. İçinde Meksika fasulyesi, çedar peyniri ve e, çiğ köftemin kendi özel soslarıyla. E, falafelimiz var çiğ köftemde bulunan. Sadece bizde var falafel. E, içli köftelerimiz de var. Normal klasik içli köftemiz. Yeni ürünümüz çıktı içli köfteler. Üstü çıtır kaplamalı. E, sonra zeytinyağlımız var. E, sonrasında lokumumuz var. Böyle.
Peki ben falafel ilk defa duydum. Falafel nedir?
E, falafel nohut köftesi, içi humus dolgulu nohut köftesi. Çiğ köftemin lezzetlerinden.
Peki lezzetleriniz gerçekten enfes gözüküyor. Peki bunların içinde ne var? Örneğin içli köfte. Biraz detaya girelim.
İçli köftemiz kıymalı, normal klasik baharatlı, e, kıyma harcıyla bildiğimiz içli köfte. E, sonrasında yeni çıkan ürünümüz o farklı, e, yine içi kıymalı ama onun üstü çıtır kaplamalı olarak e, ve çok tercih ediliyor, çok sevildi yeni içli köftemizde diğer lezzetleri gibi. E, çiğ köftemizin de içeriğinde bulyon ve koruyucu bulunmamaktadır. E, bundan dolayı günün hangi saatinde yerseniz yiyin, yani bir şikayeti olmaz.
Peki falafeli dürüm şeklinde veriyor musunuz? O nasıl oluyor? Bundan e, farkı nedir?
E, farkı e, içeriği zaten, içi humus dolgulu, e, nohut köftesi diye geçiyor. E, özel çiğ köfte soslarımızla çok güzel farklı e, dürümleri oluyor. İsteyene bu şekilde porsiyon şeklinde de yanında sosuyla birlikte ikramımız vardır.
Ben takonuzun da içinin çok dolu olduğunu görüyorum. Takoda neler var? Normal e, takodan ayrı olarak.
E, Meksika fasulyesi, çedar peyniri, yine özel soslarımız, e, domatesi, maydanozu, bu tercihe göre değişebiliyor tabii ki. E, çiğ köftemiz,
Biraz da soslara değinmişken soslardan bahsedebilir miyiz?
e, nar ekşili özel sosumuz, e, acılı, bol acılı özel sosumuz, limonlu sarımsaklı sosumuz.
Peki burada gördüğüm bir tatlı var. Bu nedir?
Evet, bu da şam tatlımız. Çiğ köftemin yine kendi lezzetlerinden şam tatlımız. Şerbetli bir tatlıdır.
Çok beğenilen bir tatlımız o da.
Genelde Şam tatlısını nelerin yanında e, tercih ediyorlar?
Ee, çiğ köftemin üzerine çok güzel giden bir tatlı.
Peki kampanyalarınız var mı bu dönem içinde ya da belirli tarihlerde?
Evet, ayda üç kere yüzde elli kampanyamız var. Ay, ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi şeklinde. Ee, kendi sayfamız, Instagram sayfamız var. Çiğ Köftem Behzat diye. Oradan takip alırlar. Ee, günlük paylaşımlarımız, reklamlarımız, e, yüzde elli kampanyalarımız oradan takibi alabilirler.
Semiha Hanım, halkımıza ne söylemek isterdiniz?
Ee, tüm hemşerilerimizi, tüm çiğ köftem sevenleri e, şubemiz e, Yarahmet Mahallesi Behzat Bulvarı'na bekleriz.
Biz de e, buradaki lezzetleri gördük, çok beğendik. Çıkın çıkın gelin.